Yeni bir Oksimoron Sohbette Han Spaces'de birlikteyiz. Yeni oksimoron konumuz şu olsun. Binlerce kişilik solo girişimci dünyasında işler nasıl yürüyor?
Bazı başlıkların Türkiye'de ne kadar yeni gelişmekte olduğunu fark ettim. Bağımsız profesyonellik diye bir kavram veya solo girişimcilik diye bir kavram neredeyse yok. Neden yok?
Artık özel sektör de eskinin memuriyeti gibi oldu. Hani kademeleri bilmem nesi filan falan.
Türkiye'de freelancer kavramını kullanmayı çok sevmiyoruz. İki tarafta da algısal olarak.
Yani bilmem kaç zilyon ciro yönetmiş olmanın kendi işini yapmakla, girişimci olmakla ilgili en ufak bir yardımcı tarafı yok. Yeni bir Oksimoron Sohbette Han Spaces'de, yani modern zamanların iş hanında birlikteyiz. Yine konuğum sevgili Zeynep Bilgiç ve yine iş dünyasını, iş piyasalarını, iş bulmayı, işe girmeyi, yeteneği, böyle konuları konuşuyoruz. O kadar güzel şeyler konuştuk ki öncekileri dinleyin lütfen, izleyin. Madem yeri ve zamanı geldi, şimdi bu programda da yeni oksimoron konumuz şu olsun. Binlerce kişilik solo girişimci dünyasında işler nasıl yürüyor? Tekrar ediyorum, binlerce kişilik solo girişim dünyası. Solo girişim yani bireysel, kendi başına çalışan. Hani LinkedIn'de artık eskiden biri yazsa herhalde yanlış yazmış diyeceğimiz şey self-employed, kendi kendini istihdam ediyor modelini söylüyoruz aslında. Artık bunlardan binlerce, hatta milyonlarca var ve iş dünyasının çok önemli bir kısmını bu solo girişimcilik sistemi çözüyor. Nasıl çözüyor? Orada neler oluyor? İş dünyasında bu solo girişimcilik ve onun türevleri nasıl ilerliyor?
Çözüm önerisi sunuyor diyelim. Çözmeye geçmesi için iki tarafında bunun öneminin ve faydalarının farkındalığını kazanmasına ihtiyaç var. Özellikle Türkiye'de diyeyim. Ama dünyada bile yeni yeni çok hızlı gelişen bir şey olduğunu da vurgulamak lazım. Yani Türkiye dünya ayrımları yaparken özellikle freelance ekosistemi ve solo girişimcilik kavramı da Türkiye'de avantajlı bir pozisyonumuz var. Çünkü genelde hep hani Amerika'da bir şey çıkar, sonra Avrupa'ya gelir. Avrupa'dan bize gelmesi kabaca 7 ila 10 sene arası sürerdi geçmişte.
Aynen. Aynen.
Şimdi diğer bölümlerde de bahsettiğimiz teknoloji ve hızla birlikte, her şeyin, bilginin daha erişilebilir olmasıyla birlikte neredeyse 2021-2022'lerde de oralarda bu kavramlar, özellikle iş dünyasındaki bağımsız profesyoneller diyeceğim ben, independent professional diye de geçiyor. Çünkü çok kavram var. Belki bunlardan da biraz bahsetmek lazım.
Çok iyi olur.
Yani freelancerlar var. Freelance modelde çalışma bir model aslında.
Ama danışmanlar genelde hiçbir zaman freelancer'ım veya freelance modelde çalışırım demez Türkiye'de.
Hı hı.
Hatta onu böyle biraz algıda daha düşük seviye gibi görür.
Hı hı.
Haksız da değil. O ilk bölümde izlemeyenler varsa izleyebilir. O gig dediğimiz ekonomiyle yetenek ekonomisindeki fark biraz burada da gözüküyor. Bizim Türkiye'de yaptığımız araştırmalarda gösteriyor ki Türkiye'de freelancer kavramını kullanmayı çok sevmiyoruz. İki tarafta da algısal olarak daha düşük bir seviye veya kalite veya işler için kullanılıyor freelancer.
Hı hı. Hı hı.
Oysa çalışma modeli freelance model. Self-employed kavramı kullanılıyor. Orada da Türkiye'de serbest meslek erbabı diye geçen ve yıllardır olan işte hepimizin bildiği hukuk büroları, avukatlar, mimarlar, mimarlık ofisleri veya yeminli mali müşavirler gibi aslında bazı mesleklerde oturmuş durumda.
Hı hı. Evet.
Şimdi onun artık Evet, onun şimdi artık kendi şirketini kurup şahıs limited AŞ de olabiliyor.
Makbuz kesenler yani.
Artık biliyorsunuz kanunlarda tek kişiyle de AŞ kurulabiliyor.
Aynen.
Kendi şirketini kurup fatura kesebilenlere dönüştü ve tek bir şirketle değil birden fazla şirketle kendi karşılıklı mutabık kaldığı esneklik, gün, saat ve zaman süre boyunca, yani bütün parametreler aslında o şey dashboardlar gibi düşünelim.
Hı hı. Aynen.
Hepsi artık oynanılabilir halde.
Aynen.
Hani tek bir şey yok ve siyah beyaz değil iş hayatı.
Aynen.
Dolayısıyla bu kişiler için danışmanlar, bağımsız profesyoneller, freelancerlar, self-employed farklı farklı kavramlar kullanılıyor. Ama biz Workflex'te ve hatta ben şahsen de olabildiğince independent professional kavramını kullanmayı seviyorum.
Bağımsız profesyonel.
Bağımsız profesyoneller. Çünkü bağımsız profesyoneller şirketlerin esas istediği şeyi, o da aidiyet ve kaliteli hizmet ve hızlı hizmet ve iş çıktılarının ortaya çıkması taahhüt edilen sürede işin kendi doğası gereği onu sunuyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla freelance modelde çalışan diğer insanlardan ayrışmanın yolu da o işte kendi markanı oluşturup bağımsız profesyonel olarak kadroda olmama anlamında bağımsız, yani çalışma modeli anlamında, ama o işe, şirkete, yöneticiye ve projeye bağlı, aidiyeti yüksek insanları tarif ediyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
En güzel kısmı da hani yine dinleyenler de hak verecektir. Performans yönetim sistemini yıllardır konuşuyoruz. Onlu skalama olsun, beşli mi olsun, üçlü mü olsun bilmiyorum hani ne düşünüyorsunuz performans yönetim sistemi hakkında ama.
<chuckles> Yani çok çalıştığını düşünmüyorum açıkçası. Hala çok sübjektif. Yani bütün kural ve kriterlere ve metriklere bağlanma çabalarına rağmen aldığın zaman hem yapanlar hem yani performans değerlendirmesini yapan hem de ona muhatap olanlar açısından hala yani alelacele, sübjektif, kişisel ilişkilere, ana, zamana ve atmosfere göre çok değişebilen, pozitif ya da negatif. Yani çok çalıştığını ve memnun olunduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Sadece işte ama bir karine lazım. Terfide, maaş artışında ya da terfi edemiyorsa, maaşı artamıyorsa, başka bir şey başına gelecekse çalışanın bir bahane, bir tutanak olsun diye zorla yapılıyor zannediyorum.
Bir bahane lazım. <laughs> Evet.
Belki hani yapay zeka daha hassas kriterlerle ve belki de daha tarafsız ölçümlerle bir hale yola getirebilir. Yani tek taraflı çalıştığı için belki de bu olmuyor. Hani şimdi mesela Uber'e biniyorsun, sen şoförü puanlıyorsun ama o da seni puanlıyor.
Dolayısıyla müşteri efendi gibi müşteriliğini, şoför de efendi gibi şoförlüğünü yapma gibi bir disipline ve karşılıklı şeye giriyor. Yani ben performans değerlendirmesinin hali hazırdaki, yani iyi olanları vardır kuşkusuz, daha hassas çalışanları ama çoğunun hani var mı var kıvamında olduğunu düşünüyorum. Sen tabii içeriden biri olarak.
Katılıyorum ve tecrübem de o yönde. O yüzden sormak istedim aslında. Şimdi performans yönetim sistemleri bir ara şeydi, hani böyle yılda bir kez yapılır.
Evet.
Sonra yenilik geldi. O bir olur mu? İkiye çıkartalım. 6 ayda bir, çeyrekte bir.
Hı hı. Hı hı.
Sonra anlıklar başladı. Ama yani yapısal bir şeye dönüştürmeye çalışılsa da genelde işte çan eğrisi mi olsun, farklı yöntem mi olsun, metodolojik olarak işte hamburger yöntemi, önce iyiyi söyle, arada kötüsü iyi. Yani yıllar içerisinde işte 24 sene geriye gidiyorum.
<chuckles>
Her tür yöntem denendi ve aslında yine böyle basit ve sade düşündüğümüzde aslında birlikte çalıştığımız insandan, ki biz iş yerinde en son bunu uygulamıştık, insanlara başta değişik gelse de çok daha kolaylaştırmıştı süreci.
Evet. Hı hı.
Çünkü iki tarafı da eğip büken ve strese sokan bir şey ve o görüşmenin sonrasında çalışanların belli bir yüzdesinin kalp kırıklığı ve şirketten kopmasıyla sonuçlanan bir şey.
Evet. Tabii. Evet.
Ne kadar dikkat etmeye çalışılırsa, biz bir ara artık geri bildirim verme değil, geri bildirim alma eğitimleri de veriyorduk biliyorsunuz şirketlerde.
Evet. Sonra ileri bildirim denmeye başlandı.
Evet, yani isimler değişse de aslında günün sonunda biz iki şeyi söylüyoruz. Önce şirkette yaptığımızı söyleyeyim. Yani bir çalışanla aslında biz çalışırken normalde bir maaş alıyor ve o maaşı hak ettiği şey beklenen. Bir de ekstrem ekstrem çalışan, kendinden bir sürü katma değerli hizmetler veren kişiler var, beklenenin üstü. Bir de maaşını bile hak etmeyen tabir ettiğimiz beklenenin altı var.
Hı hı.
Bunun ötesinde hiçbir aslında skorlamaya, işte yüzdeler vesaireye ihtiyaç yok. Beklenenin altıysa bir süre sonra ya beklenen olmasını veya beklenenin üstü olmasını bekliyoruz ya da zaten yollar ayrılıyor.
Ya bir de bir şey söyleyeceğim, yani artık özel sektör de eskinin memuriyeti gibi oldu. Hani kademeleri bilmem nesi filan falan. Yani çok aşırı beklenmeyen, normal işini yapan, bir de çok aşırı iyi yapan. Bunların arasındaki o azlık ya da çokluğu telafi edecek ya da izah edecek bir esneklik alanı yok ki rakamlarda. Yani kalabalıklaşıldığı ve sistematik ve neredeyse işte kaçıncı derecenin bilmem kaçıncı seviyesine döndü özel sektörde. Memuriyet zaten öyle. Bu olunca motivasyon yaratamıyorsun. Yani tamam, para tek motivasyon aracı değil, birçok bileşen var ama iş dünyası giderek ve dünya genel olarak atmosfer itibariyle, sosyolojik yapı itibariyle, ekonomik yapı itibariyle böyle çok fazla değişkenlerin, insanları heyecanlandıracak iniş çıkışların, araçların kullanılabildiği bir yer değil ki. Yani işte onun için aynen, yani o yüzden herkes aman yani var mı var yapıyorum gibi gidiyor.
İşte sessiz istifalar bir dönem konuştuğumuz o yüzden oldu.
İşte bu yeni modeller yani insanları o hani modern kölelikten çıkaracak. Hep ben çalışma hayatına uzunca bir süredir aslında modern kölelik olduğunu düşünerek bakıyorum. Gerçekten de İnsanların bu kadar uzun süre, bu kadar sabit yerlerde birçok baş şimdi artık önü açıldı onun. Yani fiziksel olarak da fabrikalarda, üretim, sanayide robotlarla, yapay zeka ile bu fiziksel olarak yine de bir klavye başında tutunmayı sağlayan şeyleri serbest bırakacak oluşumlar gelişmeye başladı. İşte onun için de zaten kaç tane model sıraladık. İşte freelance diyoruz, self, kendi kendini istihdam ediyor diyoruz, kendi başına girişimci, solo girişimci diyoruz, bağımsız profesyonel diyoruz. Çeşitli biçimlerle artık bu zincirler kırılıyor. Onun için aslında performans da, motivasyon da bambaşka şekillerde gelişecek herhalde bunların yükselmesi ya da alçalması. Bu şeyleri mesela freelance olarak çalışanlar mevcut çalışma içerindeyken aynı zamanda başka işi yapanlar da freelance oluyor, değil mi? Ama onlar gizli oluyorlar zannediyorum.
Şöyle, ülkeler bazında kültüre göre değişiklik gösteriyor.
Hı hı.
Bazı ülkelerde iş kanunu da diğer işleri yapmasının önünde bir engel değil. Sözleşmelerle de bağlamıyor şirketler ve diyor ki sen benim işimi layıkıyla, kalitesiyle, donanımlı, birikimli şekilde yaptıktan sonra ben senin ayrıca neyle uğraştığına ilgilenmiyorum diyenler var.
Hı hı. Tamam.
Bir de benden başka hiçbir iş yapamazsın diyenler var.
Bununla mesela
İkinci bölüm gizliler dediğiniz.
Aha.
Yani aslında yapılıyor ama söylenmiyor.
Evet. Yani freelance işini belli zamanlarda, belli kontratlar ya da kontrat yapmasa da belli taahhütlerle şu kadar zamanda şu yapılacak, sen yapar mısın? Yaparım. Gelip yapıp bitirip çıkmak gibi. Yani gig'e benziyor. Gig'in ruhu biraz farklı.
Şöyle, hem evet hem hayır. Şöyle, gig'te daha kısa vadeli sadece saatlik ya da günlük işler de oluyor.
Evet, evet.
Independent professional, bağımsız profesyonel dediğimizde performans yönetim sistemi kendi içinde aslında.
Onda bir sözleşme ve daha ciddi bir yapı var herhalde.
Şöyle, evet, bir de performans sistemi içinde çünkü taahhüt ettiği çıktıyı, taahhüt ettiği zaman ve kalitede teslim etmezse aslında gelir kazanamıyor.
İşte o sözleşmeli çalışıyor. Yani aslında şimdi de var sözleşmeli ama yine bordrolaşmış gibi o sözleşmelerde. Bu daha esnek.
Burada fatura kesmeli diyelim ve en kritik kısmı da ihtiyaç olan süre kadar ihtiyaç olduğu frekansta diyeyim.
Evet, fatura.
Yani haftanın 3 günü mü, 2 günü mü, 5 günü mü o çıktıyı sağlayacağı belki de bir projede bizim çok oluyor. İlk 3 ay haftanın 5 günü, sonra 2 günü, sonra 1 günü.
Hı hı.
Çünkü her zaman aslında yani hayat o kadar statik değil. Çok dinamik ama baştan konuşulan şartları o dinamizmle örtüşmediğinde zaten kavga gürültü çıkıyor.
Evet, evet. Hı hı.
Belki şundan bahsetmek faydalı olur. Ben Workflex'i kurduğumuz ekipçe günden beri son 4 yıldır, 4,5 yıldır bazı başlıkların Türkiye'de ne kadar yeni gelişmekte olduğunu fark ettim.
Hı.
Bir tanesi bağımsız profesyonellik diye bir kavram veya solo girişimcilik diye bir kavram neredeyse yok. Neden yok?
Varsa bile niye kullanıldığı tam bilinmiyor daha doğrusu.
Evet, yani üniversitelere bakalım. Üniversitelerde yıllardır, hani hatta böyle bir furya halinde geldi, girişimcilik dersleri, kurumlarda kurum içi girişimcilik.
Hı. Evet.
Ama aslında girişimciliğin bir adım ötesi ve farklı bir versiyonu solo girişimcilik.
Aynen.
Yani ben illa mezun olduktan sonra bir sermaye, işte bir makine veya bir ekip olmasa da kendi entelektüel sermayemle solo girişimci olabilirim.
Evet.
Biz şimdi özel bir üniversitede 3. döneme giriyoruz bununla ilgili. 14 haftalık bir Freelance çalışma ve solo girişimcilik dersi veriyoruz.
Aa, süper.
Seçmeli, kredili 3. dönem mezunlarımızı vereceğiz. Şimdi isim vermeyeyim şu anda, çok yakında sözleşmesi tamamlanacak. Independent Professional'lar için bir sertifikasyonu Türkiye'nin çok büyük üniversitelerinden biriyle başlatıyoruz. Yani Certified, CIP dediğimiz Certified Independent Professional başlıyor.
Harika. Hı hı.
Çünkü iş hayatından ayrılan kişiler onca sene kurumsal hayatta olsalar da, ki ben sudan çıkmış balığa dönen kişilerden biriyim, deneyimleyen.
Kesin öyle oluyor.
Yani bütçeleri yönetiyoruz, binlerce kişi yönetiyoruz, milyonlarla oynuyoruz ama o ünvanlar, kartvizitler ve şeyler üzerimizden gittiğinde, tek başımıza kaldığımızda ne fiyat vermeyi bilmeden diğer konulara telefon açtığımızda bizim işimizi görecek bir teknoloji departmanı, finans departmanı vesaire olmadığı için aslında solo girişimcilik, girişimcilikten bile daha zor diyebileceğimiz veya çok farklı donanım, birikim ve hazırlık süreçleri gerektiren bir ciddiyetle yaklaşılması gereken bir tercih.
Evet. Çok.
Yani davulun sesi uzaktan hoş geliyor ama
O kadar öğrenilmesi gereken bir şey ki ben mesela şunu çok net hatırlıyorum. Hep söylerdim. Yani bilmem kaç zilyon ciro yönetmiş olmanın CEO, genel müdür, yönetim kurulu şeyi olarak, yani profesyonel olarak bir sürü ciro ve iş yönetiyorsun. Bunun kendi işini yapmakla, girişimci olmakla ilgili en ufak bir yardımcı tarafı yok. <laughs> Yani kendi başına kal.
hatta belki dezavantaj. Oralara alışınca hep böyle kitleler halinde size destek veren birileri var çünkü.
Evet. Çok acayip bir psikoloji. Yani bir kere en fazla kendini disipline, yani şimdi ben işe yarıyor muyum? Yani bu yaptığım iş sayılıyor mu? Yani şu anda mesela bir şey araştırıyorsun işini geliştirmekle ilgili. Acaba ben şu an çalışıyor sayılıyor muyum? Hani alışmışsın ya. O yüzden Zeynep'in söylediği bu IPP, yani o platformun mutlaka inceleyin. Yani Independent Professional Platform, yani bağımsız profesyoneller platformu, değil mi?
Çok küçük parantezi açayım. Aralığın ilk haftası lansmanı yapılacak. Daha çok yeni halde.
Aa, ilk biz mi duyuruyoruz?
Bu evet, yani inşallah yayın tarihine göre inşallah denk gelir.
Süper.
Bu Workflex'ten ve kurduğumuz markadan bağımsız aslında daha üst bir yapı. Çünkü üniversitelerden şirketlere, STK'lardan farklı yapılara, araştırma şirketlerine ve hatta kamu tarafına 360 derece paydaşlarla Türkiye'de bu alanın farkındalığının yayılmasına ihtiyaç var. Toplumsal refahı arttırmak istiyorsak.
Çok, çok, yani hakikaten çok önemli konulardan şu anda bahsediliyor. Bu akreditasyonu sizin platform mu verecek?
IPP'nin paydaşlarını belirliyoruz teker teker. Bu paydaşlardan biri bahsettiğim üniversite olacak ve o lansmanda açıklanacak.
Hı hı. Hı hı. Yani üniversite akreditasyonu verilecek.
Üniversite CIP diye bir Certified Independent Professional akreditasyonu verecek.
Çok şahane.
Ona katılanlar, hani diğerlerinin arasından nasıl ayrılacağım ki bu kalabalıkta milyonların binlerin içinde diyenler o formasyondan geçmiş profesyoneller olacak.
Harika. Bir de bölüm söyledin. Yani arkadaşlar hangisi yaşta arkadaşsanız, Yani bu 20'li de olabilir, 30'lu, 40'lı da olabilir, 50 yaşlar, 60 yaşlar.
50 plus da olur.
Yani iş hayatının içinde olmak, çalışmak isteyenler şimdi böyle daldan dala atlayarak ama yine de kümeleştirerek konuştuğumuz ve konu başlığımız da binlerce kişilik solo girişimlerde işler nasıl yürüyor demiştik. Yani önce şeyden başlayalım. Gig ekonomisi çalışanı olmak ne demek? Freelancer. Maalesef bunları hep İngilizce, yabancı dille kullanmak zorunda kalıyoruz ama serbest iş işte karışıyor orada, aynen.
Evet, serbest çalışan deyince işte biraz önce saydığım meslekler sayılıyor çünkü.
Yani freelancer olmak ne demek? Bağımsız profesyonel olmak ne demek? Solo girişimci olmak ne demek? Şimdi bir takım platformlar söyleniyor. Onları olmak ne demek? Yani bunların ayrımlarını çok iyi öğrenmek gerekiyor hakikaten. Çünkü birinde belki sözleşme disiplini gerekiyor. Birinde mutlaka fatura mı keseceksiniz, makbuz mu keseceksiniz? Yani bunlar da son derece çok aşırı.
Nakit akış yönetiminden proje yönetimine, müşteri iletiminden paydaş yönetimine bir sürü başlık var aslında.
Yani sizin kendinize tek kişilik ordu gibi çalışılacağı için bir tek gittim, işi yaptım, geldim olmuyor. O zaman orada bir para akışı, bir ticaret akışı, bir hukuki bağlantı oluyor. Bunları nasıl yöneteceksiniz vesaire. Yani şimdiye kadar ya bir yerde çalışırsın ya da girişimci olursun gibi bir kapı açılıyordu. Girişimci olun, girişimci olalım. Ama aslında girişimci dediğin şey sadece işte bir ürün, hizmet üretip bunu giderek artan sayıda, giderek daha çok kişiye satmakla ilgili başka bir kul var.
Bu farklı bir alternatif aslında ama bu da var. Hani iş hayatı o kadar siyah beyaz değil.
Yani o başka. Aynen. Ya şu anda bir oturduğumuzda sanki hepsi birbiriyle aynı işi yapıyormuş gibi görünen ya da aynı şekilde yapıyormuş gibi görünen kaç modeli konuştuk. O yüzden çok çeşitleniyor. Bak bir kere daha senin işinin adını çok sevdim. Workflex, hani şimdi iş yerlerinde esnek çalışma koşulları falan deniyor ama bu bambaşka bir yere götürüyor işi. Değişik modellerde, değişik beceriler için farklı kanallar ve araçlar kullanılmalı. Onu öğrenmeye şimdiden başlayın. Çok garantili gördüğünüz, çok memnun çalıştığınız bir işiniz dahi olsa. Hele bir de memnuniyetsizseniz, kendinizi güvende o veya bu sebeple hissetmiyorsanız ya da bunun mutlaka bir yerde değişeceğini düşünüyorsanız, bugün konuştuğumuz bu kavramları, modelleri hakikaten çok iyi anlamanız gerekiyor. Zeynep, bunu vesile olduğun için çok teşekkür ederim. Çünkü bunu hep böyle genel çerçeveyle söylüyordum.
Rica ederim.
Yani işte bak mutlaka konfor alanınızdan o veya bu sebeple çıkacaksınız ve serbest çalışan olacaksınız. En fazla ben de freelancer olacaksınız. Fatura kesmeyi öğrenin diyordum ama hakikaten derin düşününce burada çok net bir şey lazım. Bilinç ve amaç. Bir A4 lazım.
Evet. Bu arada bu iki taraflı. Yani bireyler için lazım.
Tabii.
Kurumlar da şu anda o kaslarını yöneticiler geliştirmeye çalışıyor.
Aynen.
Yani artık daha çok çalışana sahip olmak değil de esas güç, artık optimum çalışanla maksimum çıktığı yaratabilmek liderlerin, yöneticilerin ayırt edici, rekabette ön plana çıkarıcı şeyi olacak.
Heh. Tabii çok iyi söyledin. Yani bu kadar insan, tamam ben bağımsız profesyonel olacağım, ben freelancer olacağım, Ben işte gig ekonomisinde çalışacağım.
Hep çift taraflı arz talep dengesi yani.
Ama buna da birilerinin talep yöneltmesi lazım. İşte o talep yönelteceklerin de o zaman ona insan kaynakları profesyonellerini ya da nitelikli insan arayan işletmeleri, iş sahiplerini de dahil edelim. Özetle herkes öğrensin. Çok teşekkür ediyoruz bugün de bizi dinlediğiniz için. Zeynep, sana çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Hakikaten böyle müthiş ufuk açıyorsun ve çok kıymetli konulara değiniyorsun.
Yer verdiğiniz için.
Kitabı tekrar gösteriyorum. Lütfen, lütfen bunu alın ve okuyun. Çok teşekkürler.
Rica ederim.